Selamlar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlarım gelin hep beraber tavuklu pilav yapalım. Ama alışılmışın dışına çıkarak pirinçle değil bulgurla yapalım. Bulgurlu, tavuklu, nohutlu pilav yapıyoruz. Buyurun geçelim yapılışına. Öncelikle bir tane göğsüm var. Göğsümü ben bol suda yıkıyorum, temizliyorum ve tencereme alıyorum. Göğüs etim daha güzel pişsin diye etli kısmına delikler açıyorum. Üzerine bir buçuk tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Benim tatlı kaşığım küçük arkadaşlarım. Şimdi tenceremi ocağa koyuyorum ve bir yarım saat kadar pişiriyorum. Yarım saat geçti aradan arkadaşlarım. Bir bardak dolaptan çıkarttığım nohutum vardı. Nohutumu da içine ilave ediyorum. O da güzelce pişsin, kaynasın diye. Hem de et suyuyla aroma daha da güzelleşiyor. Tadı daha da nefisleşiyor. Ağzını kapatıyorum. Bu şekilde bir yarım saat kadar daha pişiriyorum. Ardından iki tane yemeklik orta boy soğanım vardı. Soğan, soğanlarımı küp küp doğruyorum arkadaşlarım. Soğanlarımı tavama aldım. Üzerine biraz sıvı yağ ilave ettim. iki yemek kaşığı da tereyağı ilave ediyorum. Tavuklarım da haşlandı arkadaşlarım. Ben soğuması için kenara aldım. Tavuğu içinden çıkarttım ki çok çabuk soğusun. Bir süzgeç yardımıyla nohutlarımı da alıyorum.
Burada iki buçuk su bardağı kadar nohutum var. Nohutumu ben önceden seçmiştim. Bunu da bol suyla yıkıyorum. Ardından tavuklarım hala çok sıcak. Bunun yarısını dideceğim, içine koyacağım. Yarısını da üzeri için kullanacağım arkadaşlarım. İnce olacak şekilde tavuklarımı didiyorum. Bol tavuklu şahane bir pilav oluyor arkadaşlarım. Muhakkak deneyin. Çocuklarınız eminim ki bu pilavı da çok sevecek. Evet, soğanlarım güzelce kavrulmuş. Üzerine yıkadığım, süzdüğüm bulgurlarımı ilave ediyorum. Bulgurlarımı soğanlarımla bir güzel özleştiriyorum ve bir iki dakika kadar kavuruyorum. Üzerine yarım tatlı kaşığı kadar tuz ilave ettim. Ve bulgurlarım kavrulduktan sonra nohutlarımı ilave ediyorum ve bu şekilde de bir iki dakika kadar kavuruyorum. Bunlar kavrulurken ben tavuğumun yarısını dittim arkadaşlarım. Şimdi tavuklarımı ilave edeceğim. İnce ince didelim lütfen. Böyle daha lezzetli oluyor. Tavukla da bir güzel bulgurumuzu karıştırıyoruz. Üzerine bir çay kaşığı kadar karabiber ilave ettim.
Sıra geldi suyunu vermeye. Tavuk suyumu koyuyorum ama tavuk suyum az kalmıştı. Üzerine, e, biraz da kaynattığım sıcak sudan ilave ediyorum. Bulgur suyu seviyor. Bunun hepsini çekecektir zaten. Evet, bir yirmi dakika geçti ve ben pilavımı kontrol etmek istiyorum. Alt üst ediyorum. Bakıyorum dibinde hala suyu var. Zaten bir on dakika kadar daha pişireceğim aynı şekilde. Bir alt üst ettim. Ve üzerine kalan diktiğim tavukları da kapatıp bir on dakika kadar daha pişiriyorum. Hem kalan tavuklarım soğumuştu hem ısınıyor. on dakika geçti arkadaşlarım. Benim pilavım pişti. Bu şekilde turşuyla bu şekilde servis edebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Muhakkak deneyin. Hem içine tavuk koyduğumuzda o tavuk da lezzetleniyor. İsterseniz dilerseniz tavuğun hepsini de içine koyabilirsiniz. Ama böyle de görünüş açısından daha güzel oluyor. Arkadaşlarım, tarifimi denemeyi unutmayın. Kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.